Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Gerçek Masallar serisi ikinci bölümüne hoş geldin. Uzun zaman önce atalarımız iç huzuru, sevgiyi, kardeşliği, iyiliği ve en kutsal olanlarla bağlantıyı vaat eden dinleri ve maneviyatları yarattılar. Bunlar hayatın akması için işlerin yapılması şeklidir. Bir nevi sistemin rahat bir şekilde akmasını sağlayan, hayatımıza yön veren kurallar da diyebiliriz. Eskiden e, sistemde farklı sınırlamalar yoktu. Sınırsız deneyimler yapmaya çalışıyorlardı. Ütopik deneyimler oluşmaya başladı. Eski sistemde günah yapma ihtiyacı içeriyordu ve süregelen bir günah bilinci vardı. Allah sistemi de günah ve onun sonuçlarıyla mücadele etmek için bir sistem olarak oluşturulan yasaları kurdu. Tanrı'nın bu sistemi, yani e, işleyişi yürütme şekliydi. Evet, tabii ki hepimizin özgür irade tercihlerimiz var. E, Fakat bu sistemin altında ve içinde yaşıyoruz. Bir dereceye kadar bize rehberlik ediyorlar.
Bir önceki bölümde sibernetik beyinli canlılar olduğumuzdan bahsetmiştim.
Ve böyle sibernetik beyinli bir canlı olduğunu düşündüğünde yürüyemiyorsunuz, bir cinsiyete sahip değilsin, herhangi bir e, yeme hasretin yok, uyku, uyuma gibi bir ihtiyacın yok. Bunların hepsinden artık münezzeh olmuşsun. O zaman acısı ve tatlısıyla tüm duyguları yaşayıp Allah sisteminin bize sunduklarına ne kadar şükretsek az olduğunu anlayabilirsiniz. Ben bunları gördüğümde ve yaşadığımda Allah'a olan sevgim ve onun adaletli olduğuna olan inancım hepsi o kadar çok arttı ki din kavramlarını, inanç sistemlerini daha çok destekler şekilde bir e, yapıya sahip oldum. Bazı e, spiritüel olan kişiler e, gerçek dünyada dini öğretilerin, dinsel inançların olmadığını söylerler. Peki, amenna, evet. Bu gerçek dünyada olmayabilir tabii ki. Ama bizler dinsel öğretileri destekleriz. Çünkü bu sistemin doğru düzgün işlemesine vesile olan bir etmendir. Yaşamın sonsuz bir döngü içerisinde olduğunu, bu döngünün de vaktinden önce bitmesi durumu söz konusu olduğu için dinsel öğretilerin yayılması ve desteklenmesi gerekti. Bu dinsel öğretiler de zaten ortaktır.
İnsanlar e, yaşantılarında bunu değiştirir, unutur ki aynı öğretiler tekrar iner, tekrar indi ve tekrar indi. E, Kur'an-ı Kerim'de de bize rehber olarak inmiş kitapta da bunu bütün dinlere e, inanmamız gerektiğini Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayette görüyoruz. Elçi diye bahsediyor. Rabbinden indirilene iman etti. Müminler de tümü Allah'a, meleklerine, kitaplarına genel olarak söylüyor ve elçilerine inandılar. Yani burada tek bir elçiye ve tek bir kitaba inanması söz konusu değil. Ve zaten akabinde de ayetin dediği gibi onun elçileri arasında hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz diyor. O zaman bir insan e, Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum ve buna Müslümanım diyorsa ben işte Hristiyanlığa inanmıyorum ya da Museviliğe inanmıyorum diyemez. Çünkü bir tane Allah olduğu için hepsi ondan gelmiştir ve hepsine de inanırız. Onun kitabında da hiçbirini ayırt etmeyiz birbirinden dediği için hepsine de eşit derecede inanırız. Bakara suresi yüz otuz altıncı ayette de şu şekilde söyler. Biz Allah'a, bize indirilene yani Kur'an-ı Kerim'le beraber İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilene ile bütün peygamberlere, Rablerinden kendilerine verilenlere iman ettik ve onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Biz ona teslim olmuş kimseleriz der. Bu kadar açık ayetler varken tabii ki e, dinsel öğretilerin hepsine inanmamız gerektiğini burada da tasdikliyoruz.
Aksini bir şekilde kabul edemiyoruz.
Peki inanmayanlar, inanmayanlar diye bahsedilen Kur'an-ı Kerim'deki kişiler kimlerdir? Burada kimlere değiniliyor? Bunlar hiçbir inanç sistemine inanmayan, Allah sistemine ve onun indirdiği hiçbir kitaba ve onun hiçbir elçisine inanmayan kişilerden bahsediyor. Yani kafir denilen kişiler Allah'a inanmayan kişilerdir. Muhammed Suresi on birinci ayette işte böyle, çünkü Allah iman edenlerin velisidir der. Kafirlerin ise velisi yoktur der. Fetih Suresinde on üçüncü ayette de yine kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse bilsin ki gerçekten biz kafirler için çılgınca yanan bir ateş hazırlamışızdır der. Çok dikkatli anlatmaya çalışıyorum ama aynı zamanda farklı farklı boyutlarda anlattığım için herkes kendince farklı bir şeylerde algılayabilecektir, alabilecektir bu anlatımlardan.
Örneğin bir konuyu dinsel olarak anlattığımda farklı bir şekilde anlatıyorum. Gerçek dünyadan, üst dünyadan da farklı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden zihninizi tamamen açıp anlamaya çalışmanızı arzu ediyorum. Formunun nasıl bu dünya içerisinde görüldüğü konusunda bilgi vereceğim. Bunu gördüğünüz anda gerçek bir astral yaşamış olabilirsiniz. Maddemizin formu Enokyan harflerden oluşur. Örneğin tüm uzuvların etrafında fosforlu yeşil şeklinde bu harfler olur ve bu harfler çerçeve şeklindeki bütün uzuvları kaplarken içerisinde maddenin görüntüsü gözükür. Örneğin diyelim ki bir yüz düşünün. Bu yüzün içerisinde yüz tam olarak belirgin bir şekilde görünmekle beraber onun etrafında Enokyan harflerini görürüz. Ve bu harfler bir nevi zaten bizim D N A'mız. D N A dediğiniz şeyle birebir aynı işlevi görüyor. Yani aslında siz buna D N A diyorsunuz. Bu bizim madde formunu oluşturan elementimiz eşittir. Aynı şey. Bu harf kod dizimi o maddenin şeklinin, içeriğinin ne olacağını gösteriyor ve bunu bütün uzuvlarımızın çevresinde görüyoruz. Keza anlamış olmalısınız ki Enokyan dilini kullanmak, yani melek dilini kullanmak bu denli önemlidir. Örneğin mesela bir hastalık yaşadığınızda ya da kilo aldığınızda ya da kilo verdiğinizde bu madde formundaki bir harf bununla alakalı çıkıp ya da geri gelebiliyor ya da değişebiliyor. O yüzden ki bütün sistemi oluşturan, içerisinde var olan bütün formların yapısı ortaktır. O yüzden zaten biz ona şah damarından da daha yakınız denir. Zaten sistemin içerisindesin ve sistemin tümü yapısı aynıdır ve bu sistemin yapısının adı Allah sistemi. Ve görüp görebileceğiniz her ne varsa onun yarattığı. Peki dualar ve çalışmalar nasıl etkilidir? Buna değinelim biraz da. Dualar ve çalışmalar sistem içerisinde çok etkilidirler. Hatta hazır oluşturulmuş kutsal kitaplardaki dualar daha da etkilidir. Çünkü bu sistemin bildiği bir dil ve onun oluşturduğu bir dil diyelim. Ve sen o dille o şeyi istediğin zaman ona daha çabuk kavuşabiliyorsun. Biz hepimiz bir dua ettiğimizde, bir dilek dilediğimizde bir e, Sisteme bir istek yollamış oluyoruz ve sistem bunun karşılığı olan her neyse onu bize sunmaya çalışıyor. Peki görselleştirme çalışmaları nasıl yardımcı oluyor bize çalışmalara? Şimdi bu bir sanal gerçeklik olduğu için görselleştirme çalışmaları yaparken bilincimiz bunu gerçekte mi yapılıyor yoksa hayal unsuru mu olarak yapılıyor? Onu birbirinden ayırt etmeden kabul eder. Bu yüzden de ortamı ben yaratmalıyım şeklinde hareket eder. Bir tane daha çok bilinen bir yanlıştan bahsetmek istiyorum. Çünkü birçok ruhsal rehber geçmişteki atalarımızın günahını bizim çektiğimizden bahsederler ki bizim kutsal kitabımızda, Kur'an-ı Kerim'de açıkça bunun olmadığını, olamayacağını belirten bir ayet var. Fatır Suresi on sekizinci ayet. Burada hiçbir günahkar kimse bir başkasının günahını çekmez denir. Yine Necm Suresi otuz sekizde de aynı şekilde hiçbir suçlu bir başkasının suçunu, yani hiç kimse başkasının işlediği suçtan dolayı cezalandırılamaz denir. Peki bu geçmişten gelen atalarımız dedikleri kimler olabilir? Bunu söyleyeyim. Gerçek Masallar serisinin birinci bölümünde bundan bahsetmiştim. Reenkarnasyon ve enkarnasyon olduğu için aslında kişinin yükümlü olduğu günah yine kendi günahıdır. Ataların diye bahsettiği başka bir kişinin günahı değildir. Geçmiş yaşamlarında yapmış olduğu deneyimlerden kendine yüklenen cezayı uygulamadır. Tabii ki dualar edilebilir ama af dilenebilir. Çünkü bununla alakalı birçok ayetimiz var. E, günahlarınız için af dileyin, ben sizi affederim her zaman. E, Allah affedicidir. Evet, amenna. Bazı durumlarda bu günahlar çekilmek zorunda kalıyor. Yani bunu bir ruhsal rehber silmek istese de zaten silemiyor. Sistem o kadar mükemmel ki zaten eğer ki bu kişi bu günahı, bu işlevi yaşamak için geldiyse buraya, adaletli olan da zaten odur. Ve onu zaten Allah sistemi silmeyecektir. Eğer ki affedecekse de o affedecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Başkalarının gerçeğe, körü körüne bağlandığı yerde unutma ki gerçek diye bir şey yoktur.